Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün farklı balıklar aldık. Mücevher cikletler aldık arkadaşlar. Damızlık bir çift aldım. Aldığımda dişinin tüpçüğü dışarıdaydı. Karnı şişti. Dün aldım balığı. Dün akşam koydum ve arkadaşlar sonuç. Hemen yumurta dizdi gördüğünüz gibi. Erkek de şu anda onu havalandırıyor. Gerekli akıntıyı sağlıyor yumurtaların sağlığı için. Evet arkadaşlar, biz de hani şaşırdım hemen. Dün ilk günden böyle yumurta dizmelerini beklemiyordum ama gayet güzel oldu, bizim için sürpriz oldu. Babamız gayet damızlık, büyük boy. Aslında bir green terörü andırıyor ama değil. Bu da dişimiz arkadaşlar. Şu anda kızarık. Gördüğünüz gibi. Beni kesiyorlar, acaba yumurtalara bir şey yapacağız mı diye. Dişi tabi saldırgan şu an. Renkleri gayet güzel gördüğünüz gibi. Erkek yumurtaları koruyor, havalandırıyor. Diğer demasonileri arkadaşlar buraya aldık. Balık aldığımız için. Bu balıklar hakkında arkadaşlar size detaylı bir bilgi videosu çekeceğim. Yavrularla beraber. Muhtemelen yavrular 24 değil de 48 saat içerisinde böyle hareket eder hale geliyor. Hepsini detaylı anlatacağım arkadaşlar. Şimdi sadece sevincimi, heyecanımı paylaşmak istedim. Hepinize sağlıklı hobiler.